Poyraz sustu, lodos eser dayanır. Yer altında börtü böcek uyanır. Toprak ana bin bir renge boyanır. İzledik baharı, hoş geldin Nevruz. Hoşgörü, tevazu, dostluğa hayran. Sevda gönüllerde ederken seyran. Birlik, beraberlik bizlere bayram. Özledik baharı, hoş geldin Nevruz. Sayın Valim, kıymetli konuklar, her yönüyle Türk gelenek ve görenekleriyle zenginleşmiş, ananevi ve temeli beş bin yıllık Türk tarihine dayalı milli bir bayram olan Nevruz Bayramı kutlama programına hoş geldiniz.
Malum olduğu üzere Nevruz Bayramı temelde bir doğa olayına dayanmaktadır. Yani güneşin Koç burcuna girdiği gün olan yirmi bir Mart'tan itibaren dünyanın kuzey yarım küresinde yeni bir mevsimin başlangıcıdır. Kuzey Yarımküre'nin Altaylardan Balkanlara uzanan geniş coğrafyasında Türkçe konuşan birçok bağımsız veya özerk devlet, halk ve topluluk Nevruz'a birbirinden farklı mitolojik anlamlar yükleyerek ve bunları ritüellerle zenginleştirerek yılbaşı olarak kutlamaktadır. Buna göre Nevruz, yaratılışla ilgili rivayetlerde Rabbimizin dünyayı yarattığı gün olarak kabul edilir. Başka bir rivayette Yüce Yaradan Koç burcunda toplu halde bulunan bütün yıldızları kendi feleklerine dönmeleri için gece ve gündüzün eşit olduğu bir günde emretmiştir onlara. İnsanların, insanlığın yaratına ilişkin rivayetlerde de yine Nevruz'u görüyoruz. İlk insan olan Adem'in çamurunun yine geceyle gündüzün eşit olduğu günde yoğrulduğu rivayet edilir. Türklerin demir dağları eritip Ergenekon adını verdiğimiz yurttan çıkıp yeryüzüne dağılmaya başladığımız gün olarak da kutluyoruz. Sembolik olarak biraz sonra örsün üzerinde demir döveceğiz. Bunun anlamı nedir? Atalarımızın o demir dağları eritmesinin hatırasını bugün bizim yaşatmamızdır.
Bravo.